Merhaba Elif. Ne yapıyorsun?
Kediyle.
He?
Kediyle oynuyorum.
Kediyle mi oynuyorsun? Yine bugün çok çirkinsin Elif. Bakayım. Neye bakayım? Hii, nasıl çirkin olmuşsun?
<laughs>
Kedin çok güzelmiş Elif.
Benim değil ki.
Kimi? Babamın mı?
Aşağı kiracı.
Aşağı kiracının mı? Senin kedin değil mi bu?
Benim kedim evet.
Senin kedin mi?
Hem onların hem benim.
Hem onların hem senin mi?
Evet.
Yani senin kedin değil mi bu?
Onun...
Bak kedi kızıyor sana ha.
Oh, hayır.
Kedin di... Bak bak kedinin karnını oynuyor. Şimdi ısıtacak seni Elif. Aha. Aha. Kedinin Elif'le savaşı.
Yere bastırdı.
Elif Hanım. Elif kediye bir beşlik çak bakayım, çakacak mı?
Çak.
Çak bakayım beşlik.
Çak.
Çak beşlik.
Çak. Çak.
<laughs>
<laughs> Çak.
Elif. Elif'in kedisi Elif. Şşş.
Elif ve E.
Bak Elif, buralar böyle tüy olduysa seni annene şikayet ederim ha. Oraları sana temizletirim.
Uy.
Kime diyorum ben?
Uy.
Duydun mu?
<laughs> Isırmadan.
Oraları sana temizletirim Elif. Duydun mu? He?
Tamam.
Şşş.
Tamam.
Bakayım tüy olmuş mu oralar? Olmuş mu?
Almış olmaz.
Pek görünmüyor. Ama az olmuş.
İnşallah.
Ama kedin çok tatlı ha. <laughs> Kedi düştü. <laughs> Kediyi düşürdün ama ya.
Kendisi düştü, ben bir şey yapmadım.
Sen düşürdün kediyi.
Bak böyle duruyordu ya, böyle gitti.
Ha. Oyuncak arabanın pili mi bitti?
Benim. Evet.
Pili mi bitti?
Hı hı.
E niye şarj etmiyorsun?
Çıkartamıyorum.
Şarj etseydin oynardık. Hadi kediyi yakala.
Nerede?
Tıkır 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 yap, o gelir.
Tıkır tıkır tıkır.
Öyle değil. Ellerini tıkır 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 yap. Şşş. Elif.
Burada, orada.
Elif oraya otur, ellerini tıkır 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 yap. Öyle değil, öyle değil. Koltuğun üstünde.
O zaman ben de sanıyorum.
Koltuğun üstüne çık.
Allah.
Tıkır tıkır tıkır. Ya otursana oraya kızım. Sen niye anlamamazlığa vuruyorsun? Hah, bak şimdi nasıl gelecek.
Bismillah.
Bak şimdi nasıl gelecek. Mutfakta ne var? İnşaat mı var mutfakta? Tıkır da.
Geliyor mu? <laughs> Korkuyorum.
Ama elini bu tarafa yap sen. Göster göster çek. Bak şurada.
Oo.
Abin, <laughs> abin kediyi kandırdı. <laughs> Kedi. Pis pis pis.
Kedi kedi.
Kedi. Pis pis pis. Kedi. Kedi top oynayacak bak şimdi. Pis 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 pis. Kedi.
Gel gel gel.
Kedi oynamadı top. Şşt. Böyle o kadar gübürdeme, kedi korkar.
Hı? Hep şu abim var ya, abin yüzünden.
Gidiyordu, ben getirdim kediyi.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Şş, şu taraftan kovalasana kediyi Arif.
<laughs> Yakaladı.
Elini mi yakaladı? Geldi mi? Hani nerede? Bu tarafa bak. Elini burada burada böyle pıtır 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 yap bak elini. Bak şöyle yap, bak şöyle. Hah, gösterme elini. Elini gösterme. Bak geldi, gördün mü? Çek elini. Sakla elini şimdi. Kafanı çek. Elini göster. Çek şimdi. Gördün mü? Çek şimdi elini. Tırnakladı mı yoksa? Aha yakaladı. Ama kedinin çenesine vurdun ya. Hadi bir daha yap. Gelecek mi bakayım? Öyle elini, elini göster, çek. Bak böyle elini buradan böyle göstereceğim bak. Ben sana göstereyim.